Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Sevgili izleyicilerimiz, bugün Antep'te işletme sahibi Mehmet Ali Çalışır'a konuk oluyoruz. Kendisiyle birlikte birbirinden lezzetli ürünleri hakkında konuşacağız. Mehmet Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkürler, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Bizler de çok iyiyiz. Burada birbirinden lezzetli ürünleriniz hakkında konuşmadan önce biraz sizi tanıyalım.
Tabii ki. Mehmet Ali Çalışır, 28 yaşındayım. ANTEP Hatay Yöresel firmasının sahibiyim. İşimize ilk başlarda dijital mecradan başladık. Ondan sonra kendi işletmemizi açıp yolumuza devam ediyoruz bu şekilde.
Evet, gayet güzel. Biraz ürünlerinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki de bizim ürünlerimiz Gaziantep ve Hatay illerinin tamamen ev yapımı ve yöresel ürünleri. Yani müşterilerimize biz tamamen doğal ürünleri ulaştırmak için kurulan bir firmayız. A'dan Z'ye bütün baharat çeşitleri, artı kuru yemiş çeşitleri, lokum çeşitleri, salça, pul biber, turşu, zeytin, peynirden tutun da yaklaşık 200-250 çeşit mal kalemimiz mevcut.
Ürün yelpazeniz oldukça geniş.
Evet, oldukça geniş. Müşterilerimiz ürünlerimize zaten hem sosyal medya hesaplarımızdan hem web sitemizden ulaşabilmekte.
Evet, ben de o noktaya değinecektim. Sosyal medyayı aktif bir şekilde kullanıyorsunuz.
Evet, bizim ilk ana pazarımız zaten Instagram platformunda ANTEP Hatay Yöresel olarak sayfa açarak başladı. Ondan sonra müşterilerimizin talepleri doğrultusunda e-ticaret sitesi, yani online alışveriş sitesi kurduk. Müşterilerimiz de hem sosyal medyadan hem de aktif olarak Gaziantep'te bulunan işletmemizden gelip alışveriş yapabilirler.
Evet, işletmeniz bulunuyor. Aynı zamanda sanırım internet üzerinden de satışlar gerçekleştiriyorsunuz.
Tabii ki aynı zamanda ben dijital pazarlama ve sosyal medya uzmanıyım. Uzmanlığımı kullanaraktan firmamız için bir Instagram platformu oluşturduk.
Evet, gayet başarılı bir şekilde de çalışmalarınıza devam ediyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
Peki ileriye yönelik bir hedefiniz var mı? Önümüzdeki yıllar için neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Tabii ki bizim 5, 10 ve 15 yıllık projelerimiz var. Bu projelerimizin kısa süreli olanların ilk başında bir sosyal tesis gibi düşünün. Yani insanlar aileleriyle gelip artık orada bir tarla gibi olabilir, büyük bir organik çiftlik gibi olabilir. Müşterilerimiz gelip kendi ürünlerini tarladan, topraktan kendi elleriyle seçip alacak. Bu 5 yıllık bir projemiz. İlerleyen zamanlarda artık ne gösterirse.
Evet, gayet güzel. Peki kişiler neden sizi tercih etmeli? Sizi diğer işletmelerden ayıran en belirgin özelliğiniz nedir?
Kişiler bizi bizim sloganımızda da belirttiğimiz gibi biz doğallık gereği doğallıktan yana izliyoruz. İnsanoğlu fıtratı gereği Doğal beslemek zorundadır diye düşünüyoruz. Doğal beslenmek isteyen herkesi de her bireyi de firmamıza bekleriz.
Evet. Öncelikle bu güzel sohbet için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Sohbetimizi sonlandırmadan önce bizi buradan izleyen izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Sloganımızda da tekrar belirttiğimiz gibi doğamız gereği doğallıktan yanayız diyoruz ve biz bütün izleyicilerimizi doğal beslenmeye davet ediyoruz.
Evet, sevgili izleyicilerimiz, böylelikle işletme sahibi Mehmet Ali Çalışır'la birbirinden lezzetli ürünleri hakkında konuştuk. Yayınımız tüm hızıyla devam ediyor. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.